Hepinize merhaba arkadaşlar. Bekleyin Allah aşkına. Tamam. Bugün ee, P U B G oynayacağız. Ama şöyle bir challenge yapacağız. Sadece ne olsun lan sadece. Dur düşüneyim biraz. Tamam. Bugün sadece M dört challenge yapacağız. Evet, bildiğiniz bugün sadece M dört challenge yapacağız. Yani hep M dört ile oynayacağız. Eğer başka bir silah alırsam mesela Scar, A U G, Q B S, A K, M yedi falan alırsam video yani challenge'ı kaybederim. Yani sadece M dört challenge oynayacağız. Şimdi direkt başlayalım. Bu arada Livik oynayacağız tekrardan. Livik. Başka silah almam yasak yani. Tamam. Dur. Alıştırma yapayım şöyle. Ya yapamadım. Bu arada bazı veletler bana iki parmak oynuyor diyor da onlar beyinsiz büyük ihtimal. Çünkü ben hep çünkü ben üç parmak oynuyorum. Yani iki parmak diyen veletler de yani ne bileyim. Tamam mı? Şuraya atlayalım. Şuraya çabuk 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 çabuk. Dur. Hayır, indiler. Ah, M dört mü o? Hayır. Hayır. Oh, öl. Allah aşkına öl. Ah, bekle. M dört. M dört. Vallahi M dört buldum. Dur. Dur. Canım az. E, canım az değil. Çok adam var etrafta. Dur. Abi M dördümün mermisi yok, bu sıkıntı. Dur. Dur yavaşça. Şurada mermiler var. beş elli altı var şurada. Ya yanlışlıkla şey aldım. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aa!
Dur. Bu arada arkadaşlar yanlışlıkla Q B Z aldım. <clears throat> Ama sıkıntı yok çünkü şu an Q B Z ile oynamıyorum. Q B Z'yi at. Tamam. Q B Z'yi attım çünkü Q B S oynamayacağız. Yani challenge başka silahla oynamak yasak. Ve biz Q B S aldık yanlışlıkla ama yere attık. Orada adam var he. Dur. A. Hayır. Hayır. Bıçak. Abi, abi. Sıkar falan. Dört x. Hayır, biri geliyor. Ya biri geliyor, gelme. Abi canım az. Abi, abi, abi. Dur. beş elli altı alacağım. Sargı bezi falan. Ver, ver, ver. Nerede bu? Nereye gittin? Nerede bu? Bu nerede? Aa, ölmüş mü? Ayak sesi var. Aa yok, ölmemiş. Ya öl ya. Of. Ne uğraştırdınız. Burada bunda iyi şeyler varmış. Dur, benim şurada canımı basmam lazım. Sağ ol kral da. Dur, canım az, canım az. Canımı bir basayım. Bu arada şu an iyi gidiyoruz. Şu an hep M dört kullandık. Videoya başlayalı kadar. <clears throat> M dört ile win alırsak çok güzel ol- olur. Ayak sesi var. Aa, geliyor. Biri geliyor. Ya bombam da yok ki. Lan. Molotof attı. Dur, gelirse vuracağım. Şu an bilmiyor beni burada değil mi? Büyük ihtimal bilmiyor. Abi dur, şu an sıkıntıdayım. Bomba attı. Hayır. Biliyordum ki böyle olacağını. Size, senin ben ağzına sıçayım.
Don't give up.
Your teammates can still recall.
Lan! La bana çağrı gönder. Ya bize çağrı göndersene. Yakup. Bize çağrı gönder aptal çocuk. Çağrı gönder bize. Ya çağrı gönder bize. Şimdi bu bize çağrı göndermezse insafsızdır. Tam gönderecek. Gönder gönder. Çabuk gönder. Bak çabuk. Hadi koş koş koş. Drop'a gitme. Önce çağrı. Heh, adamım benim. Tamam. Ama Aa, bu arada orada bir drop var. Şu adamın yanında. O drop'u almak istiyorum diyeceğim de adam aldı ki. Adam mükemmel bir şekilde aldı. Ya şu drop'u almak isterdim de. Bu aldığı için. Bu arada bende Scar var. Dur bekle. Ya bir doğruluk. Ya bende Scar var. Şu Scar'ı at ya. Allah Allah. Sadece M dört challenge. <clears throat> Kanka sende M dört var mı? Kanka. Şş. Bana M dört lazım. M dört, M dört, M dört. Param var mı? Hiç. Dur şuraya yazayım. Dur bekle. Dur. Kaç? üç numara sende M dört varsa versene yazayım diyeceğim. üç numara sende M dört M dört varsa misin? Tamam. Gönder. Verebi ya, niye verebi ya? La ben verebilir misin dedim, verebi diye çıktı şeyde chatte. Var mı sende M dört? Ya M dört yok mu burada? Şu gerizekalı da ya uf. Ya M dört versin. M dört yok mu buralarda? Yani bir yerde M dört çıkmıyor. Bir yerde. Abi M dört yok hiçbir yerde. M dört yok hiçbir yerde. Oha, orada savaş oluyor. Abi ben o savaşa gitmek istiyorum da M dördüm yok.
Orada adam var. Her yer adam dolu. Benim M dördüm yok. Abi M dört bulmam lazım yoksa öleceğiz bak. Silahım yok. Hayır. Ah, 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 ah. Dur. Bunda M dört var. O M dördü almam lazım. Oo, öldürdüm. Dur. Bunda M dört var. Evet. Oğlum ben bunu nasıl öldürdüm lan? Ana. altı x, dört x, üç x. Oo, beş elli altılar. Oo, zengin olduk be ya. Oo, arkadaşlar bu adam zenginmiş. Adam da her şey çıktı bak. altı x, dört x, üç x. Tamam, şu an savaşa gidebilirim. Ama oyun bayağı kasıyor, o sıkıntı var. Kim bilir kaç F P S telefon. Arkadaşlar ben o adamı bıçakla nasıl öldürdüm? Canı azdı büyük ihtimal. Şurada drop var ama almayacağım çünkü sadece M dört yapıyoruz. Oha telefon. Lan ters döndü ekran. Adam var mı o drop'un yanında? Yok herhalde. Şu an challenge yapmazsak o drop'u alacaktım da. Bak abi oyunu bak dürbünü çeviriyorum. Bak kasmayı görüyor musun? Tele Kim bilir kaç F P S var ya. kırk beş F P S falandır, kırk F P S. La biri sıkıyor. <laughs> Nereden sıkıyor hayvan? Lan. Huh. Lan nereden sıktığınız savaş? Bunlar nereden birini bayılttı? Tövbe estağfurullah. Sis attılar. Heh, oraya bomba at. Bak ne oluyor? Kasmaya bak. Şaşırtmaca mı? Oo, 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 oo. Ne? İmkanı yok. Durun, durun. Abi, abi, abi. Beni kurtarın. Ya beni kurtarın. Ya beni kurtarın. Lan şşt, şşt. Ya beni kurtarsana. Sen de ölürsen ağzına sıçarım. Ya o gitme oraya, beni kurtar, ölürsün.
İşte yani mantık. Mantık. Yenilgi tekrarına bakayım nasıl. Bu arada ben inanmıyorum. Abi sinirlendim bak. Ben böyle oyunun içine sıçayım. Abi bak adamlar tüm adamlarını. Bak. Adam bizim takım iki kişiyi de bayıltmış. Bak adam tek kaldı. Nasıl onu öldüremiyorsunuz? Abi ben bunu anlamıyorum lan nasıl? Abi adamlar yani abi sinirlendim bak. Yine sinirlendim. Neyse evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Video kötü olduysa umurumda değil. İsterseniz bana bot yazın, umurumda değil. Noob yazın. Velet yazın, hiç umurumda değil. Zaten zaten bana bot, velet diyenlerin yani Allah'a emanet ediyorum ki ben veletsem sen de veletsin. Botsam ben de ben botsam sen de botsun. Sinirlendim bak. Bana, ba, bana bot diyenler gelsin oynasın görsün ben bot muyum. Neyse bay bay.